Süpürge canavarı seni. Yine mi süpürge yapacaksın kızım sen? Ha?
Evet anne, yine yapıyorum.
Eren seninle TikTok denemeleri yapalım mı?
Olur anne.
Hadi gel. Hadi bakalım. Süpürge de zaten bize lazım olacak Duru, tamam mı? Şimdi Eren, karbonat ve şampuanı e, karıştırırsak ne oluyor biliyor musun?
Slime mı?
Slime oluyormuş. Deneyelim mi? Hadi gel.
Evet, tahmin etmeyi becerdim değil mi anne?
Hı. Bunu alalım, hadi gel. Dur.
Tahmin edebildim değil mi anne?
Evet hadi gelin bakalım. Çıkın ikiniz de. Duru da gelsin. Tamam çık hadi anneciğim, sen de çık. Gel. Şimdi böyle şuraya ben birazcık dur. Şu, aman Duru da burada ama. Dur anneciğim dur. Dur. Eren buna birazcık şampuan dök annem. Bu ikisini karıştıracaksın, tamam mı? Dur ben dökeyim ya da. Karıştır bakayım sen.
Elimle mi?
Evet annem böyle karıştır. Evet un gibi böyle. Çok dağıtma. Topla anne. Topla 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 bakalım oluyor mu?
Anne. Yani gitmiyorum slime.
Annem ne yapıyoruz? Slime yapıyoruz. Evet abişko slime yapıyor. Oldu mu?
Yo.
Bakayım. Hmm. O zaman bizi galiba trollemişler Eren.
Yani biraz daha yapalım.
Bir bak böyle çek bakayım. Aa, olmadı. Değil mi?
Ama şu yanlara var.
Anne. Anneciğim olmadı. Eren galiba bizi trollediler.
Ya da şey yapalım, bir su da gelin. Su.
Hmm, bence olmadı. Tamam o zaman diğer videomuza geçelim.
Evet.
Ee, diğer videomuzda peçete ve saç kurutma makinesinde böyle mini süpürge oluyormuş. Deneyelim mi?
Tamam da ben bir şöyle elimi...
Tamam sen elini yıka. Ben de o zaman malzemeleri hazırlayayım, tamam mı? Evet şimdi kurutma makinesini mini süpürge yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu tut.
Hı hı.
Aa şey nerede şişe?
Şişe herhalde orada kaldı.
Koş şişeyi al gel bana. Koş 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 koş. Deneyimiz devam ediyor. Şimdi bundan mini süpürge yapacağız.
Evet.
Şimdi ilk önce şu, ay öyle değil anneciğim, tut. Tut bakalım. Bunu da böyle. Ucuna tut onu. Şimdi ben açacağım, tamam mı? Sen de bunu buradan arkadan çektir, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Şimdi bakalım olacak mı? Aa oluyor. Gördünüz mü?
Bu sefer İşe yaradı.
Evet, bu okey. Bu tamam olmuş. Bunu doğru demişler Eren. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Yine ben deneyeceğim. Çok güzel.
Tamam hadi Eren'in hoşuna gittiği için tekrar yapıyoruz. Hadi anneciğim yap bakalım çok istediğin için.
Sesi de çok sessiz değil mi?
Bakın. Evet. Tek tek çekseydim bunlar gelirdi. Gördünüz mü? Aa!
Bir işe yaramadı, bu yaradı.
Evet.
Biri şakaymış, bu değilmiş. Gerçek.
Evet. Çok güzel, gördün mü Duru? Oldu bu. Tamam şimdi bunu bırakıyoruz.
Evet, onu
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
ne yapacağız?
Havluya böyle deterjan dökeceğiz. O havludan köpükler çıkıyormuş. Hadi şimdi onu deneyelim.
Tamam gel Duru. Köpük oynayacak mısın?
Şimdi havluyu Eren birazcık ıslatıyoruz. Tamam mı? Tamam mı? Sonra üzerine birazcık deterjan dökeceğiz. Tamam mı? Şimdi suyu aldık. Havluya döküyoruz. Dur annem dur, sana da vereceğim dur. Şimdi birazcık sıkalım. Deterjan, bulaşık deterjanı döküyoruz. Böyle yapıyoruz. Bakalım olacak mı?
Evet anne, ben tıkıcı.
Şimdi bakalım ya. Ay oldu Eren, gördün mü? Bana da bana bana. Bak bak. Dur şöyle tam yapacağım. <laughs> Eren bak bak şuradan tam yap, tam yap. Dur tut. Vay bak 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 köpüğü alayım. Bak başına sürdü. Aa, çok güzel oldu. Dur dur bana da bana da. Bak bak minik minik çıkarıyor bak, gördünüz mü? Dur bak şuradan da yap. Bak bana da. Dur.
Dur bir saçımı elleyeyim.
Dur. Onu Duru'nun eline ver. Al Duru. Köpük verdik sana, gördün mü? Bak abi ağzından köpükler çıkarıyor. Tut. Çıkar bakayım. Vay çok güzel çıktı. <laughs> Dur bak, gördün mü? Ya senin en sevdiğin şey. Vay vay. Eren bu çok güzel.
Bana en sevdiğim oyun.
Hadi. Ee, kardeşin yine istedi. Birazcık kardeşine de ver. Şimdi başka deney daha yapıyoruz.
Ben baktırmaya bir kez tane ne olur.
Tamam al bak buradan yapabilirsin. Başka de, başka deneye geçeceğiz ama hadi anneciğim.
Art. Tamam birazcık daha.
Birazcık daha çıkar hadi. Eren'in hoşuna çok gitti. Vay vay vay. Ya bak bu da, da çok güzel oldu. Bak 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 bak.
Evet, süpürgede bu daha güzel değil mi?
Evet, kardeşine de ver.
Bu çok iyi.
Şimdi Eren ne oluyormuş biliyor musun?
Ne oluyor mu?
Eğer ki mesela bu balonun içinde su var değil mi?
Aha.
Bunu ateşe tutarsan bu patlamıyormuş. Deneyelim mi? Bir deneyelim mi? Dur anneciğim.
Dur bekle.
Şimdi biz başka bir deney yapıyoruz.
Çıldıracağım. Bekle biraz sonra çıldırmazsın.
Bakalım üstüne tutar. Bakın. Patlamadı.
Yok artık.
Bakın içinde su var. Patlamıyor Eren.
Peki susuz patlar mı?
Susuz patlar. Deneyelim. Hadi git susuz olan balonu getir. Koş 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 koş. Bir tane vardı, o şişik olanı getir bana. Dur annem, dur dur bak deney yapıyoruz. Gördün mü, balon patlamadı. Evet al anneciğim.
Al anne. Ben kul.
Bakın bunun içinde su yok. Bak şimdi bunu tutacağım. Bu patlayacak, tamam mı?
Tamam bakalım.
Bekle dur şimdi.
Ben kulağımı kapatayım bir.
Kapat. Dur bak şimdi. Korkma tamam mı bak. Aa, patladı.
Bir de suluya bakacağım ben.
Şimdi suluyu tutalım. Bakın bunun içinde su var hatta. Bu neydi?
Su kuşu.
Squishy. Bakın şimdi üstüne tutuyorum. Patlamıyor. Gördünüz mü?
Çok iyi bir sihir değil mi?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Eren?
Ne yapıyorum? Anne.
Poşetin içine girip seni süpürgeyle çekeceğim. Gel. Havanı alacağım. Gir şimdi bunu aç. Açtır. Bak bak abi poşete girecek, tamam mı Duru? Abi süpürgeyle çekeceğiz şimdi. <laughs> Bekle.
Ne çekmişsin?
Gel bak şimdi. Tut Duru bunu. Tut anneciğim. Abiyi çekeceğiz, tamam mı? Şimdi böyle. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Evet annem, şimdi abişi çekeceğiz. Şimdi şöyle yapın.
Ben çok korkuyorum.
Bak şimdi. Dur. Dur anne. He, tamam şöyle hava almasın. Şöyle kapatalım. Kapatalım. Şöyle şöyle.
Çok heyecanlıyım. Anne sakın yapma.
Şimdi bak abişi. Aha dur bakayım. Ama anneciğim bir saniye olmadı. <laughs> Neden olmuyordu? Dur annem dur bekle. Evet Eren'e çektik. Nasılsın?
Hayır, bir şey değil.
Gördün mü abi çektik Duru.
Ben gideceğim.
<laughs> Tamam hadi kaç yürü git. Gel Duru'yu sokalım şimdi.
Hadi baba bak.
Gel gel. Hadi tamam şimdi sen böyle oyun oynayabilirsin. Duru seni sokalım mı bunun içine gel. Gir seni de çekelim. Gir tut Eren. Tut aa, Duru girsin. Gir anne. Gir.
O da heyecanlanmış.
Evet. Evet. Otur şimdi. Dur anneciğim dur. Ben seni şimdi ayar. Şimdi Duru'yu çekiyoruz. Evet. <laughs>
Ne haber Duru?
Ama Duru durmuyor anneciğim, olmadı. No, bu işe yaramadı. Duru da işe yaramadı.
Ben de yaradı.
Ama sende yaradı, çok güzel oldu.
Evet, hadi şimdiki ne?
Şimdi bitti bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.